Arkadaşlar odada ne olduğunu anlayamadım ama berbat bir şey olduğunu biliyorum.
Çek çek doldur İlker. Çek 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 doldur. 7 gol atmamız lazım aga.
Bunlar da gol peşinde ya. Lan abi burada biri var diyorum. Siz niye bana inanmıyorsunuz?
Ah sen yukarı ne güzel bakıyorsun.
Nerede anlamadım, bir dakika. Oha. Kapı mı sallandı? Bir dakika. Yok, kapı sallanmamış. Kapı da gayet normal duruyor.
Ha, baksana bir abi.
Sana galiba buraya
Evet.
Lan Bear geliyor.
Just another. İlker ben seni oraya bitiriyorum ha.
Bear. Bear ne yapıyor? Aa, aa, kaç.
Gol be! Oğlum sen niye
Arkadaşlar ben abimle şakalaştık daha demin. <laughs> Çok kötü vurdu beni.
Gel.
Allah. Kaçın.
Çıkın lan.
Abi.
Ah ne demek.
Dur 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 dur. Lan geliyor. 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 Arkadaşlar. Eğildim şu anda arkadaşlar. Beni görmüyor büyük ihtimal. Ayağını görüyor musunuz arkadaşlar? Ayağını görüyor musunuz? Bear'ın
Çikolataları versene İlker. Ya da yemeyeceğim. Açlık grevine giriyorum. Öyle bir diyet.
geliyor. Ya. Gelme lan. Hoş, hoş gelme. Lan iyi abla yardım etsenize, ne yapıyorsunuz?
Bugün bir köpek gördüm İlker. Ayı kedi.
Geliyor.
Kedi benimle konuştu biliyor musun İlker? Kediyle dertleştim biliyor musun İlker? Fatma yenge mi? Teyze.
Ne oluyor lan? Bir dakika dur. Arkadaşlar.
Dün ödüm bokuma karıştı benim İlker.
Durdum. Abi o neydi ya? Geldi benim yüzüme bir çaktı, yere yapıştım. Kaç. Lan abi sen neyin peşindesin?
Zorlanacağı bir deplasmana gittiğini söyleyebiliriz. Yani orada hem hem Sivasspor'un o
Geliyor. Al. Aa, düştü. Veya düşmüşken hemen gidelim. Bir dakika.
maçları oynadığı dönemden daha diri olması, daha iyi bir görüntü vermesi, özellikle son maçlarda zorlu bir deplasman olacağını düşünüyorum.
O neydi? Abi cetvel sesi duydum da demin.
Ama Fenerbahçe'de kazanma alışkanlığı elde etti.
T diye ses duydum.
Onlar da zor bir süreçten geçtikten sonra 5 maçtır kazanıyorlar.
Buraya mı düştü acaba? Yo.
Hemen hemen çok oyunsal anlamda eleştirilse de 3-4 tane gol atmadıkları maç neredeyse.
Nereye gitti bu? Oh.
Yani pozisyonu sıkıntı yaşayan bir takım değil.
O neydi lan?
Defansın göbeğinde sürekli oyuncu değişiklikleri oluyor. Bu akşam da bir arayış var.
Orada bir arayış var hala.
Ben muhtemelen Serdar Aziz'in oynanmasını Serdar Aziz'in hazır olmamasına bağlıyorum.
Lan! O neydi?
Yani genelde Serdar Aziz hazırsa Serdar Aziz ikilisini tercih ediyor.
Alttan bir şey baktı bir şey bize. Gördünüz mü?
Ama sahada da zaman zaman kullanabiliyor. Hatta sol bekte geçen haftalarda
Arkadaşlar ben çok dikkatliyim şu an.
Kasımpaşa maçında iyi oynadı.
Kasımpaşa maçında iyi oynadı Yusuf Erdoğan'a karşı.
Şu an duruyorum.
Pelkas bugün Pelkas bugün düştü.
Ananı satayım. Arkadaşlar.
İyi bir görüntü sergiliyordu. Sürekli oyunun içerisinde.
Nerede?
Ozan'ı kaybetti.
Yok.
Sarı kart cezalısı olduğu için ama Mert Hakan tekrar takıma döndü. Gustavo ile birlikte Ozan'ın da performans Fenerbahçe'yi gidecektir.
Aaaa!
Yani ilerideki oyuncularda bir kıpırdama var.
Peki şunu soracağım. Gustavo